Araba muhabbetinden hepinize merhabalar. Bugünkü konuğumuz
MG EHS PHEV arkadaşlar. <laughs>
Bahadır. Bütün modeli kodladı arkadaşlar. EHS olarak da anılan markanın plug-in hibrit versiyonu ile birlikteyiz Bahadır.
Evet. Evet Ahmet, aslında MG çok köklü bir marka. Bir İngiliz markası ama tabii bundan 16-17 yıl önce büyük bir Çinli grup tarafından satın alındı ve artık günümüzde elektrikli otomobiller ve plug-in hibrit modelleriyle anılıyor.
Evet Bahadır, bu bahsettiğimiz Çinli grup aslında Çin hükümetine bağlı olan SAIC Grup. Çin'de çok ciddi üretimleri var. Çok fazla modele imza atıyorlar. Tabii ki ülkemizde de MG Doğan Holding'e bağlı olan Doğan Trend Otomotiv tarafından Ekim ayından beri satılıyor.
Evet Ahmet, ülkemize ilk olarak aslında ZS EV adındaki elektrikli, tamamen elektrikli modelle giriş yaptı. Tabii bugün yanımızda plug-in hibrit, yani şarj edilebilen hibrit modeli EHS PHEV var.
Var.
<laughs>
Aslında MG modelleri sadece SUV'lerle sınırlı değil.
Evet.
Birçok farklı karoserde üretiliyor ama ülkemizde sadece SUV modelleri satılıyor. Bugün yanımızda duran modelde ürün gamının en üst noktasında bulunan versiyon plug-in hibrit olduğunu söyledik. 1.5 litrelik turbo beslemeli bir makineye sahip. Birazdan teknik detayları içeride anlatacağız ama Bahadır, şöyle dışarıdan baktığımda gerçekten de albenili bir SUV olarak kendini gösteriyor otomobil.
Evet, aslında otomobilin genel çizgileri ZS EV'ye benziyor. Yani bir alt modele benziyor. Aslında onu bir alt model demememiz lazım. Çünkü o tamamen farklı, elektrikli bir model.
Aslında onun benzinli bir versiyonu da var Bahadır.
Evet.
1.5 litre atmosferik makine yeni gelmeye başladı.
O da yeni gelmeye başladı.
Hatta çok iddialı bir fiyatı da var.
Biraz evvel elektrikli modelle benzer bir tasarıma sahip dedim ya.
Evet.
Aslında ZS EV makyajlandı bu yıl.
Evet.
Ama ülkemizde hala makyaj öncesi versiyonlar satılıyor. Ve ön taraf yine benzer bir ızgaraya sahip. Makyajlı versiyonlarda ZS EV'de tamamen kapalı bir ön bölüm var.
Hı hı.
Ve o elektrikli otomobil dünyasına daha yakın bir görünüm duruyor.
Elektrikli.
Buradaysa daha geleneksel bir tasarımla karşı karşıyayız aslında.
Aslında bu otomobil hibrit bir otomobil olmasına rağmen geleneksel birçok özelliğe sahip.
Evet.
Kabinde de o detaylara değineceğiz. Daha yalın, daha bildik, daha tanıdık izler var otomobilde ama üst donanım bir otomobil olduğunu söyledik Bahadır. Luxury donanım seviyesinde. Bir de aynı zamanda arkadaşlar Comfort donanım seviyesi. Arada 60 bin liralık bir fiyat farkı var. Bu detaylara değineceğiz tabii ki.
Ama 60 bin lira karşılığında bayağı bir donanım geliyor aslında.
Evet Bahadır, o donanımlar 60 bin liranın aslında hakkını verir tarzdan. Ama şöyle dışarıdan baktığımda bu aradaki 60 bin liranın karşılığını almak için tabii ki bu otomobilde LED farlara yer verilmiş. Geniş bir ön ızgara var. Gördüğün gibi bazı krom detaylara yer verilmiş. Panjurun ortasında MG logosu büyük bir şekilde konumlandırılmış. Çekik bir tasarım var ama yani aslında birçok böyle Avrupa'yı modele benzer bir tasarım var.
Benziyor değil mi? Evet, ben de şöyle baktığımda ön ızgarada bir Jaguar havası görüyorum.
Evet.
Farlarda Volkswagen çizgisi var sanki. Yani bir önceki nesil Tiguan farına benziyor hafif.
Çin menşeli otomobillerde bir kopya algısı oluşur ya, tabii ki MG için böyle bir şey asla söylemiyoruz.
Evet.
Sonuç olarak bu otomobil İngiltere'de geliştirilen ve İngiltere'de tasarlanan bir otomobil olduğunu söylemek lazım. 500 kişilik bir Ar-Ge ekibi tarafından yaratılıyor ama yine de otomobilin o çizgisi çok aykırı bir tasarımla karşımıza çıkmıyor.
Tabii önde olduğu gibi arkada da benzerlikler var Ahmet. Mesela ben arkadan baktığımda sen dün benim önümden gidiyordun. Ben de arkadan bakarken bu otomobil GLA'ya ne kadar çok benziyor dedim. Mercedes GLA'ya.
Ve birazcık eski Qashqai havası da var. Ben birazcık öyle bir çizgi de algıladım.
Var, evet. Evet.
Ama son dönemde arkadaşlar sizlerin de bildiği gibi birçok tasarım aslında birbirine benziyor. Evet Bahadır, arka tasarımda tabii ki dinamik sinyaller ve LED stop lambaları bulunuyor. Aynı zamanda sportif egzoz çıkışları da arkaya gerçekten de farklı bir hava katıyor. Ama tabii ki buradaki en önemli konulardan bir tanesi bagaj hacmi.
Evet. Bagaj hacmi demişken otomobilin bagaj kapı da elektrikli olarak açılıyor arkadaşlar. Ama tabii o da yine üst donanımda gelen bir özellik.
Yine luxury donanım seviyesinde.
Bagaj hacmi de 448 litre yanlış hatırlamıyorsam.
Aslında C segmenti kompakt bir SUV'ye göre bu biraz sınırlı bir rakam Bahadır. Bunun da sebebi otomobilin tabii ki plug-in hibrit olmasından kaynaklı olarak kullanılan bataryalardan kaynaklanıyor.
Evet.
Ama onun dışında EHS'in içinde gerçekten de geniş bir yaşam alanı var. 4 kişinin rahatlıkla yolculuk edebileceği bir alan sahip.
O zaman Ahmet daha fazla üşümeyelim ve sürüşe geçelim. Hem kabini görelim arkadaşlar hem de otomobilin sürüş özelliklerine bir bakalım. Ben açıkçası otomobili henüz kullanmadım. Bu otomobili o yüzden Ahmet anlatacak. <laughs> Yani sürüş özelliklerini en azından Ahmet anlatacak.
Evet Bahadır, 2-3 gündür bu otomobille birlikteyim. Benim için de iyi bir deneyim oldu. Beklediğimden daha iyi sonuçlarla karşılaştım. İçeride bunlardan bahsedeceğim. Hadi geçelim.
Hadi.
Evet Bahadır, EHS'in içindeyiz. MG imzalı benim kullandığım ilk otomobil. Sen daha önce ZS'i kullandığını söylemiştin. Ama kısaca bir MG'nin tarihinden bahsetmek istiyorum. Çünkü otomobil dünyasında gerçekten de önemli bir marka.
Evet.
1920'lere dayanan bir geçmişi var. İngiliz kökenli bir spor otomobil üreticisi. Ama sonrasında zaman geçtikçe marka o kadar çok farklı firmaya satılmış, o kadar çok el değiştirmiş ki. İşte Leyland MG Motors Company, ardından Çinli üreticiye geçene kadar Rover süreci var, Austin Rover süreci var. Yani çok fazla marka tarafından üretilmiş bir isim. Ama son olarak 2005 yılında Nanjing adı verilen bir Çinli firma 53 milyon pound'a satın alıyor MG'yi. Ama ardından da 2007 yılında şu andaki sahibi olan ve Çin devletine bağlı SAIC Grup tarafından alınıyor ve halihazırda o grupta üretimine devam ediliyor. Bugün de Türkiye'deki en lüks modelin içindeyiz. Senin bu otomobille ilgili ilk intiban nasıl?
Kabine geçtiğimde açıkçası beklentimin üzerinde bir kalite algısıyla karşılaştım. Kalite hissiyatıyla karşılaştım. Çünkü ZS EV'de biraz böyle sert plastik kullanımı falan vardı. Yani görsel olarak kalite algısı iyiydi ama yani dokunduğun noktalarda biraz o algı kırılıyordu. Buradaysa dokunduğun her noktada neredeyse deri ve kaliteli malzemeler kullanılmış. Yani ön konsol deri, Burada yumuşak bir plastik var.
Evet.
Senin yine göstergenin üzerindeki bölüm deri kaplı.
Evet, koltuk gerçekten de çok ergonomik ve insana kendini iyi hissettiriyor.
Hı hı.
Birazdan bu detaylara gireceğiz ama onun öncesinde aslında bu otomobilin iyileşme sürecinden biraz bahsedelim Bahadır. Gün sonunda bu otomobil İngiltere'de Ar-Ge'si yapılıp tasarımı orada yapılıyor olsa da Çinli bir üretici tarafından Çin'de üretiliyor.
Evet.
Bunu söylemekte fayda var. 2012 yılında üretici 450 milyon poundluk bir yatırım yapmış bu otomobile. Yani aslında Çinli markaları ve daha önce kullandığımız Çinli otomobil deneyimlerini düşününce bu otomobil onların yanına yaklaşamaz kalite olarak. Yani gerçekten de çok daha üst segmentte yer alıyor.
Evet.
Avrupa'da satılabilecek özelliklere kavuşturulmuş. Artı bu otomobilin benzinli versiyonu Euro NCAP'ten de 5 yıldız almış.
Geçmişte birçok Çinli otomobil kullandık. Hatta Türkiye pazarına ilk geldiği zaman o Chery'ler, Geely'ler, onları hep kullandık.
Evet. Çok korkunçtu o ilk versiyonlar.
Çok korkunçtu. Yani hem malzeme kalitesi çok kötüydü hem içeride böyle ağır bir tutkal kokusu olurdu. <laughs> Yani çok kullanmak istemezdik o otomobilleri o zamanlar.
Evet, çok kötü bir plastik kokusu vardı yani. Kesinlikle.
Ama günümüzde artık hani Çin'den gelen otomobillerin kalitesi de çok iyi arkadaşlar. Yani zaten hedefleri biliyorsun Avrupa pazarına açılmak, farklı pazarlara açılmak.
Tabii ki.
Bu yüzden de belli kalite standartlarını yakalamak zorundalar.
Bu otomobil İngiltere'de zaten aynen bu versiyonla birlikte satılıyor.
Hı hı.
O yüzden artık bu otomobile bir Çinli otomobil gözüyle bakmak gerçekten de çok yanlış olur ki birçok aslında Avrupalı rakibiyle de boy ölçüşecek özelliklere sahip bugünkü EHS plug-in hibrit versiyonu.
Biraz bahsettik bu kalite algısından falan ama ben mesela kapı işlerinin bu kadar iyi bir işçilikle yani ve bu kadar kaliteli malzemelerle kaplanmış olacağını beklemiyordum.
Bahadır, aslında bana lüks hissettiren bir kabin içinde olmadığımı söyleyebilirim. Ama senin de bahsettiğin gibi detaylardaki kalite hemen fark ediliyor. Yani özen gösterilmiş buna.
Hı hı.
Kapı içlerinde yumuşak malzemeler kullanılması, konsolun tasarımı, direksiyonun keza kalite hissiyatı ve tabii ki koltuklar. Koltukları ben çok beğendim. Hem tasarımı çok güzel hem de ergonomisi çok iyi.
Evet, yani şöyle gösterelim hatta arkadaşlar. <laughs> Koltuklar bayağı sportif.
Evet. Baya baya sportif koltuklar yani.
Evet, alkantara deri karışımı ve tek parça tasarlanmış. Yani bayağı sportif görünüyor. Tabii bu da yine üst donanımda sunuluyor galiba. Öyle hatırlıyorum ben.
Bahadır, içinde bulunduğumuz EHS modeli ülkemize iki farklı donanımla birlikte geliyor. Bir tanesi Comfort modeli, bir de içinde bulunduğumuz Luxury modeli.
Hı hı.
Arada 60 bin liralık bir fiyat farkı var ama bu 60 bin lira karşısında neler alıyoruz diye baktığımızda tabii ki panoramik cam tavan, bahsettiğimiz alkantara deri karışımı koltuklar, LED farlar, elektrikli koltuk, ambiyans aydınlatması 64 renkli olarak ki bu da birçok modelde karşılaştığımız bir özellik değil.
Hı hı. Evet, ambiyans aydınlatması da yine opsiyon. Hı hı. Elektrikli bagaj kapağı.
Ki çok kullanışlı bir özellik. Yani bu 60 bin liranın hakkını bu donanımlar fazlasıyla karşılıyor.
Evet, hatta 360 derece kamera sistemi de galiba yine bu donanıma, üst donanıma dahil ama ben onu çok beğenmedim.
Doğru.
Yani onun kalitesi çok iyi değil bence. Yani görsel kalitesi. Hatta zaten buradaki multimedya sistemiyle ilgili genel düşüncem de bu yönde. Yani hem çalışma hızı hem de kalitesi biraz zayıf.
Evet. Sana katılıyorum Bahadır bu konuda.
Yani günümüzdeki o daha modern Ekranların, multimedya sistemlerinin biraz gerisinde kalıyor.
Ya Bahadır, 2-3 gündür kullanıyorum ben bu otomobili. Belki bana göre en zayıf yeri multimedya sistemi. Çünkü hem grafikleri çok ilgi çekici ve sürücüyle bağdaşmıyor.
Hı hı.
Hem de senin bahsettiğin gibi dokunmatik hissiyatı çok daha iyi olabilirdi. Boyutu aslında güzel. Boyutu 10.1 inç. Boyut olarak fena değil ama rakipler de neredeyse artık telefona yakın bir hissiyata sahip ekranlar kullanılırken bu ekranın bu otomobilde daha iyi olmasını düşünüyordum.
Mesela şimdi bak sen anlatırken ben bir takıldım kaldım burada. Çünkü ana menüye dönemedim. Böyle bakıyorum nerede diye. Ekranda bir ana menü düğmesi yok. Meğerse buradaymış yani buraya koymuşlar.
Evet. Yani ekran dokunmatik ama fiziksel düğmelerle birlikte aşağıya taşınmış.
Evet.
Hatta şunlar da dokunmatik gibi geliyor ilk etapta. Sen de hatta otomobile bindiğinde dedin ki Ahmet bunlar dokunmatik galiba.
Şöyle evet.
Yok değil. Alttaki fonksiyonel düğmelerle birlikte kontrol ediliyor. Hızlı bir şekilde bu ekrana adapte olamıyorsunuz. Çabuk da cevap vermiyor. O anlamda bence geliştirilebilir.
Evet, aynı durum zaten ZS EV'de de vardı. Oradaki ekran da yine biraz yavaştı. Ama mesela dijital gösterge hoşuma gitti. Kalite olarak iyi gözüküyor yani.
Bahadır,
Görsel kalite olarak.
sana katılıyorum. Hem bu tarafta görsel çok daha iyi. Yani fontlar ve tasarım çok güzel ayarlanmış.
Hı hı.
12.3 inçlik artık zaten bir standart haline geldi birçok modelde. Ortadaki bilgi ekranından da birçok parametreye ulaşabiliyorsunuz. Mesela lastiklerin sürekli olarak basıncının kontrol edildiği bir alan var.
Hı hı.
12 voltluk bataryanın voltajını gösteriyor. Hibritle ilgili parametreler burada var. Birçok voltmetre vesaire. Yani çok aslında farklı parametreleri burada görebiliyoruz. Bu da son olarak hibrit akış sistemini anlık olarak gösteren bir ekran.
Evet. Buraya baktığımızda da arkadaşlar birkaç buton görüyorum. Benim mesela ilgimi çeken bagaj açma düğmesinin buraya konmuş olması. Yani vitesin sağ tarafında enteresan bir şekilde.
Hem açılabiliyor hem kapanabiliyor. Bazı otomobiller kapatmıyor biliyorsun düğme.
Evet. Yine burada 360 derece kameranın butonu var. Burada da elektrikli sürüş düğmesi var. Vites kumandamız güzel. Biraz böyle bana BMW vitesini andırdı. Ne dersin?
Biraz evet, joystick tasarım var yani BMW'den alışkın olduğumuz yandaki düğmeyle birlikte geçirilen o kısa hissiyata sahip.
Hı hı.
Ben de aynı şeyi söyleyebilirim Bahadır. Orada bir göz görüyorum.
Burada bir gözümüz var. İki tane USB girişimiz var ama bir kablosuz şarjımız yok. Ya bence olmalıydı. Ahmet, ben çekimden önce bir arka bölüme de oturdum. Arka koltuklar da çok rahat arkadaşlar. Yani oradaki hacim gayet iyi. Ve koltuk sırtlıklarının eğimi de oldukça başarılı. Ama şöyle bir durum var. Bu koltukların sportif tasarımı oradaki görüş açısını biraz daraltıyor. Yani ön tarafı çok rahat göremiyorsun arkada otururken.
Ama Bahadır, benim de gözlemlediğim şöyle bir şey var. Yani bu otomobilin bence skor özelliği şu. 4 kişinin çok rahatlıkla yolculuk yapabilmesine mümkün bir kabin sunuyor olması.
Hı hı.
Yani C segmenti kompakt bir SUV'de evet ön taraf zaten her zaman geniştir ama arkada bir takım darlıklar yaşanır. 4 kişinin çok rahat yolculuk edebileceğini düşünüyorum. Çünkü İç hacim gerçekten de çok ferah ve geniş.
Tabii bu ferahlıkta arkadaşlar bu cam tavanın da çok etkisi var. Çok büyük bir cam tavanı var otomobilin.
Evet.
Yani panoramik cam tavan ve açılıyor da.
Tavan boyunca evet uzanıyor Bahadır.
Dediğimiz gibi üst donanımda geliyor ve bence kesinlikle değer alınmalı yani.
Evet Bahadır, EHS'in birazcık da sürüş özelliklerinden ve teknik özelliklerinden bahsedelim istiyorum.
Bu konuda sözü sana bırakıyorum Ahmet. Çünkü direksiyondasın. Birkaç gündür kullanıyorsun otomobili özellikle ve konfor konusunda ne düşünüyorsun mesela?
Evet. Ya bu otomobilin şehir içinde konforlu bir sürüşe sahip olduğunu söyleyebilirim. Özellikle tümsekleri ve çukurları absorbe etme konusunda başarılı.
Zaten genel konfor seviyesi iyi gibi. Trim sesi falan duyulmuyor içeride.
Duyulmuyor. Evet, o konuyu iyi bir şekilde ayarlamışlar. Özen de gösterilmiş bu konuya ama Bahadır, benim söylemek istediğim şey aslında birazcık da sportif sürüşle alakalı. Çünkü bu otomobil 258 beygir gücünde ve hatırı sayılır bir güç bu kompakt bir SUV için ve sanıyorum çekimden önce sen söylemiştin.
Hı.
Bu sınıftaki plug-in hibritler içindeki en iddialı modellerden bir tanesi.
Şöyle motor olarak aslında kullanılan elektrik motor olarak 122 beygir gücünde bir elektrik motoru var.
Evet.
Plug-in hibritler arasında gerçekten yüksek bir değer bu.
Hı hı.
Tabii bizim bahsettiğimiz o 258 beygirlik rakam kombine değeri aracın.
Evet, 1.5 litrelik turbo GDI makineyle birlikte sunulan kombine güç.
Hı. Tork ne kadar Ahmet?
Tork 480 Nm. İşte bu değerlerin karşısında Bahadır, birazcık böyle virajlı yollarda sportif tepkiler bekliyor aslında insan.
Hı.
Ben de birazcık otomobili zorladım ama bu anlamda konfor özellikleri kadar sportiflik özellikleri ön planda değil.
Hı.
Yani özellikle viraj giriş ve çıkışlarında birazcık böyle sizi tedirgin edebiliyor. Aslında o süspansiyonun beklediğiniz sertliğini orada alamıyorsunuz.
Hı.
O yüzden bence biraz daha o konu gelişime açık diye düşünüyorum.
Evet, çünkü o aracın performansı gayet iyi arkadaşlar. Yani 6.9 saniyelik bir 0-100'ü var. Yani bir kompakt SUV için çok iyi bir rakam bu.
Ben otomobilin performansını gerçekten de beğendim Bahadır. Maksimumuzda 190 km, 10 kademeli bir şanzıman var.
Hı.
Akselerasyonu gerçekten başarılı.
Bir hızlanır mısın?
Şu an dip gaz yapıyorum. O fena gitmiyor yani.
Evet, gerçekten de iyi.
Ama tabii vites geçişlerinde böyle bir şey var. Bir gecikme yaşanıyor. Ama bir anda 140 olduk.
Peki Ahmet, sonuçta bu otomobil plug-in hibrit.
Evet.
Ve burada elektrikli sürüş biraz ön plana çıkıyor.
Hı hı.
Ben 52 kilometre elektrikli sürüş yapabildiğini duydum tam batarya doluyken.
Yani fabrika verisi o şekilde Bahadır ama yani ben tam dolu olarak birazcık da dikkat ederek kullandım. Böyle 43-44 kilometrelerde elektriği tamamen bitirdim.
Hı.
Ama elektrik bitiyor olsa da bir şekilde otomobil elektrikli sürüşe özellikle kalkışlarda imkan tanıyor ki bu da yakıt tüketimine ciddi anlamda katkı sağlıyor. Bu otomobilin ortalama yakıt tüketimi de sadece 1.8 litre arkadaşlar.
Fabrika verisi.
Fabrika verisi.
Hı.
Bu tabii kulağa çok iddialı geliyor. Bunu doğuran sebep tabii ki 52 kilometrelik elektrikli menzil. Onun dışında da batarya tam boşaldıktan sonra Bahadır benzinli bir sürüş gerçekleştirdim. Yine çok performanslı kullanmadım otomobili. 7,5-8 litrelerde sakin bir kullanımla şehir içinde gezebiliyorsunuz.
Hı.
Sadece benzinli motorla.
Evet, zaten plug-in hibritlerde arkadaşlar şöyle hesaplanıyor ortalama tüketim. 50 kilometrelik elektrikli sürüşün üstüne yaptığınız içten yanmalı sürüşün ortalaması alınıyor ve ortalama tüketim bulunuyor. Yani bu da bu otomobil için 1.8 litre veriliyor ki gerçekten çok iyi bir değer.
Kulağa acayip geliyor değil mi?
Evet. Plug-in hibritlerin şöyle bir avantajı var. Şimdi nasıl elektrikli otomobiller için hep bir şarj sıkıntısı vardır ya, ben bu otomobili nerede şarj edeceğim, şarj istasyonu bulabilecek miyim falan.
Hı.
Bu otomobilde öyle bir sıkıntı yok. Tabii ki her gün şarj ederseniz içten yanmalı motoru belki de hiç kullanmanız gerekmeyecek. Yani günde 50 kilometrelik bir mesafen varsa sadece elektrikle akşamleyin şarjı takarak, ertesi gün yine tamamen elektrikli sürüş yaparak yol alabilirsin.
Müthiş.
Tabii uzun yola çıktığınızda da otomobili nerede şarj edeceğim gibi bir sorununuz da olmuyor.
Bir anlamda geleneksel sürüşü devam ettirmiş oluyoruz ki Bahadır, son dönemde benim kullandığım farklı teknolojilerdeki otomobiller arasındaki en mantıklı seçenek ise plug-in hibrit. Yani elektrik evet meşakkatli, onu zaten hep söylüyoruz.
Hı.
Hibrit de keza kabul edilebilir ama plug-in hibrit gerçekten de işinizi çok kolaylaştıracak bir teknoloji.
Evet, tabii şöyle bir durum var Ahmet. Bu otomobil plug-in hibrit olduğu için ve içten yanmalı bir motora sahip olduğu için vergilendirmede de bir dezavantaja sahip elektriklilere göre.
Hı. Normal 1.5 litrelik bir otomobil gibi vergilendiriliyor.
Çünkü evet. Evet, yani elektrikli bir otomobil, bunun bir elektrikli muadili olsa %60 ÖTV'ye tabi olacak ama bu otomobilde tabii 1.5 litrelik motor olduğu için hani vergisi daha yüksek, fiyat da buna göre daha yükseliyor ki bu otomobilin fiyatı da 1 milyon TL'ye yakın.
Evet. Doğru. Hı. Evet, Luxury donanımda öyle Bahadır ama Comfort donanım seviyesinde 940.000 TL.
Hı.
Diğer biraz önce senin bahsettiğin ZS versiyonu ise giriş seviyesinde çok iddialı bir rakama sahip. Yani otomobilin fiyatlarını incelerken o 1.5 litrelik manuel şanzımanlı atmosferik bir modelle birlikte satılıyor 449.000 TL.
Evet.
Yani 449.000 TL'ye bugünün şartlarında bir SUV satın almak gerçekten çok kolay değil. Bu segmentte bir otomobil düşünenler ZS'e de bakabilir diye düşünüyorum.
Evet, aynı zamanda elektrikli bir otomobil düşünüyorsanız da ZS EV'ye bakabilirsiniz. Yine orada da bir fiyat avantajı var diğer rakip modellere göre.
Evet.
Ve zaten ZS EV oldukça fazla sattı. Geçtiğimiz yıl bayağı iyi satış rakamlarına ulaştı.
Evet, Ekim'den beri satılıyor. Ekim'den beri aslında MG ülkemizde satışa sunuluyor. Bahadır, bu otomobil de segmentine göre gerçekten de iddialı olabilecek bir otomobil ama belki biraz daha fiyat avantajı olmalı.
Hı. Evet.
Yani 1 milyon TL, evet 1 milyon TL bu segmentte çok fazla otomobil var. Ama bir fiyat avantajı olsa bu donanımlarla ve özellikle plug-in hibrit özelliğiyle birlikte çokça tercih edilir diye düşünüyorum.
Evet Ahmet, hani o konuda haklısın. Tabii bir de otomobilin fiyatını arttıran sebeplerin başında da donanımlı olması geliyor.
Hı.
Yani bu otomobilde az önce bahsettiğimiz gibi birçok donanım var arkadaşlar. Hatta otonom sürüş de var. Yani Level 2 otonom sürüşe de yer vermişler. Adaptif hız sabitleme, işte şerit koruma asistanı, bu özelliklerin hepsi EHS'te de var.
Aynen Bahadır. Bahadır, hemen sol tarafta iki tane mavi düğme var.
Hı.
Oradan bu bahsettiğin özellikler açılıp kapanabiliyor. Bahadır, yine diğer özellikler de ekran üzerinden ayarlanabiliyor. Gördüğün gibi buradan Aktif sürüş özellikleriyle ilgili birçok parametreyi değiştirebiliyor, devreye alabiliyor ve devreden çıkarabiliyorsunuz.
Evet. Ahmet, şu an sıkışık bir trafikteyiz ve benim dikkatimi çeken bir konu oldu. Çok sessiz otomobil. Yani elektrik sürüş modunda giderken yalıtım da çok iyi olduğu için hiçbir ses duymuyorsun içeride.
Yani Bahadır, şu anda aslında bataryalarımız tamamen boş.
Hı hı.
%0 gösteriyor. Yani bugün sürüşü gerçekleştirdik, bataryaları boşalttık. Ama senin de bahsettiğin gibi ilk kalkıştan itibaren elektrik motoru yine devrede olduğu için otomobil çok sessiz bir şekilde seyrediyor.
Hı hı.
Benim sadece orada günlük kullanım içinde dikkatimi çeken bir detay oldu. Elektrikli modda ilerlerken Bahadır benzinli motora sert bir şekilde geçiyor. Normalde plug-in hibritlerde böyle soft bir geçiş olur, hissettirmez ya benzinli makineye geçtiğini.
Hı.
Bunda biraz daha hissettirerek gürültülü bir şekilde geçiyor. Belki tek fark o olabilir diye düşünüyorum. Bahadır, yavaş yavaş EHS sürüşümüzün sonuna geliyoruz. Sen normalde çok kısa bahsetmezsin ama böyle bir üç kelimeyle bu otomobili özetlersen gün sonunda ne söyleyebilirsin?
<laughs> Üç kelime olmaz ama. <laughs> Yani EHS aslında benim beklentimi aştı.
<laughs> Gene üç kelime olmaz.
Hem kabin özellikleri hem konforlu yapısı bence oldukça iyi. Bir de tasarımı da çok orantılı. Yani bazı markalara benzettik, bazı markaların modellerini ama genel olarak baktığımızda şık görünen, orantılı görünen bir otomobil.
Evet. Son derece donanımlı bir otomobil vardır.
Hı hı.
Yani aslına bakarsan şunu da söylemek lazım. Plug-in hibrit bir otomobil C segmenti kompakt SUV'larda mutlaka arasak buluruz.
Hı hı.
Alternatifleri vardır ama ilk bakışta böyle sanki EHS çok da rakipsizmiş gibi gözüküyor. Ama birçok özelliğiyle de C SUV'lara rakip.
Evet.
Ama tabii buradaki en büyük kıstas fiyat. Yani fiyat aslında mantıklı bir noktada olsa EHS gerçekten satılabilecek bir otomobil.
O zaman Ahmet, söyleyeceklerimiz bittiyse artık videoyu kapatabiliriz.
Evet, sonuna geldik Bahadır. Belki unuttuğumuz bir şeyler vardır. Her video sonunda bunu söylüyoruz çünkü böyle şey olur ya hani, evden çıkarken bir şey unuttum mu?
<laughs>
Her şeyi alırsınız ama bir şey unutmuş gibi. Bize de hep öyle geliyor.
Her videonun sonunda bunu yaşıyoruz yani.
Bir şeyleri unutmuşuz gibi. Belki yine unutmuş olabiliriz arkadaşlar. Eğer ki aklınıza takılan sorular varsa, bizim unuttuğumuz detaylar olabilir. Mutlaka bu konuda bize desteklerinizi yorumlardan belirtin. Tabii ki videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizim <laughs> gelişimimiz için bu çok önemli.
Bildirimleri de açın arkadaşlar.
Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.